Allah'a dayandım insan çok güçlü olur. Bir ağabeyimiz anlatıyor. O bir sefer kıstırdık ondan, her zaman anlatmaz da. Bu 1960 ihtilalinde çağırmışlar bunu, bu da subay. Hep böyle biz diyor trende gelip giderken askeri birliğe Risale-i Nur okurduk diyor. Üstadı da hep resmi olarak ziyaret etmiş üstadı. Üstadımız da ona dememiş resmi gelmesen. Resmi gel. Memnun oluyor.
Bir gün sivil gittim, kaşını çattı diyor.
Ya memnun oluyor üstad çünkü yani. Neticede 60 ihtilali olunca tabi o zamanlar nur talebelerini toparlıyorlar. Bunu da çağırıyorlar, alıyorlar. Omuzu kalabalıklar. Bir grup beni diyor şeyini aldılar böyle, ben tekim diyor. Onlar birisi o soruyor, oradan o soruyor. Maksadınız ne, gayeniz ne, hedefiniz ne, ne yapmak istiyorsunuz, milleti neye götüreceksiniz? Ben cevap veriyorum, oradan başka bir tam cevabı vereceğim, o başka bir şey soruyor diyor. Biri demiş ki kökünüzü kazıyacağız sizin demiş. Kökünüzü Arabistan'a süreceğiz sizi. Deyince bu da coşmuş böyle. Evvel Allah demiş, hiçbir şey yapamazsınız. Şöyle bir kareta yapmış yani. Emin ol böyle hepsi böyle yüzleri sapsarı böyle hoplamışlar böyle. Çıkmış gitmiş. Böyle. Onun için Allah için yaptıktan sonra hiçbir kimse dınk edemez. Ama nefsini karıştırırsan onu bilmem.